Neden deneme çözüyoruz? Neden soru bankası çözüyoruz? Aslında tespit için ki. Sonuçta senin yanında öğretmenin bile olsa, özel ders öğretmenin seni sürekli fark edemez nerede ne eksiğin var. Çözüyorsun, analiz ediyorsun. Aa bak ben buraları anladığımı zannediyormuşum. Hiç anlamamışım. Yok tamam, problem yok. Gayet iyi anlıyorum. Soru bankası ve deneme bu işe yarıyor. Yani arada motivasyonunuzu bozmak, düşük yapın da işte bir kendinize gelin diye değil. Gerçekten tespit etmek. Bazılarınızın morali bozuluyor, bazılarınız gaza geliyor. Ama ister gaza gelin, ister moraliniz bozulsun, ister hocam çok etkileniyorum, sırf bu yüzden deneme çözesim gelmiyor deyin. Gerçeklerden sakın kaçmayın arkadaşlar. Deneme ve soru bankası aslında bizden daha fazla dost size. Çünkü ruhları yok, kalpleri yok, beyinleri yok. Bu yüzden de gerçeği apaçık yüzünüze vurma şansı oluyor. İnsanın da hep buna ihtiyacı var. Normal hayatında da, YKS hayatında da. Bazen öğretmenin seni kırmak istemeyebilir. Bazen annen, baban, eşin, dostun, arkadaşın kırmak istemeyebilir. Ama deneme ve soru bankası çat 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 yüzüne söylüyor. O yüzden lütfen bunları, bu dostları bırakmayın.